Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünya haberlerini anlatmasak olmaz. Suriye özel haberlerini sizler için yaptım. Sıra geldi. Dünyadan kritik haberler, dünyadan Türkiye haberleri, dünyadan ilginç haberler. Haydin bakalım bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. İlk olarak Kore. Kuzey yok yok. Güney Kore. Güney Kore'de dün biliyorsunuz üç dört saatlik böyle geçici bir darbe süreci yaşandıydı. Güney Kore Başkanı olağanüstü hal ilan ettiydi. Sıkı yönetim ilan ettiydi. Ardından Güney Kore'de ordu sokaklara çıktı, meclisi kuşattı, tanklar sokaklara çıktı ama Güney Koreliler, Koreliler biliyorsun bizim uzaktan akrabalar. Türkiye'den aldıkları taktikle, Türklerden aldıkları taktikle beraber Güney Kore halkı sokaklara dökülerek askerlerin önünü kesti. Askerler bu süreçte bir anda beklemedikleri bir karşılık bulunca elleri ayaklarına dolandı ve ardından Güney Kore Meclisi apar topar toplandı. yüz doksan kişi evet oyu vererek sıfır hayır sıkı yönetimin ilanını kaldırdı. Güney Kore Başkanı istese de istemese de sıkı yönetimi yani darbe sürecini bitirmiş oldu. Güney Kore'de sevgili dostlar muhalefet Kuzey Kore yanlısı olmakla suçlanıyordu. Ve bunun üzerinden Güney Kore Başkanı muhalefette kim var yok hepsini tutuklayacaktı. Ama beceremedi ve tam da bu eksende Kuzey Kore'den Güney Kore'ye demokrasi çıkışı. <laughs> Kim Jong Reis. Füzelerin efendisi Kim Jong Reis yaptığı açıklamada Güney Kore'ye çağrıda bulunarak demokrasiden şaşma. Ha? <laughs> Evet, bunu Kim Jong söyledi. Yani resmen fıkra gibi bir haber ama gerçek. Kuzey Kore lideri yaptığı açıklamada Güney Kore liderliği halka ve muhaliflere karşı çok sert davranıyor. Buna asla ama asla kabul edemeyiz. Bu demokrasilerde olmaz. Güney Kore başkanını demokrasilere yakışır bir şekilde demokratik ilkeler çerçevesinde adım atmasını talep ediyoruz dedi. <laughs> Kim Jong. Kim? He, Jong Jong. Şak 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 şak. Alkışlayalım. Aman aman. Ne olur ne olmaz. Tabi bu iş burada bitmez. Dünyada böyle yedinci sekizinci sırada demokrasi bilmem yönetimleri seviyesinde en üst düzey demokratik olarak yönetilen seviyelerde bulunan, sözde bulunan Güney Kore'de ilk kez darbe girişimleri yaşandı. Bunun arkası gelecektir. Bakın bu burada kalmaz, bunun arkası gelir. Ardından ikinci, üçüncü farklı bir süreçte çünkü Çin kokuyu aldı. Ne kokusu aldı Çin? Havada mis gibi Çin havası var. Evet, Çin Güney Kore'de surlarda delik açmaya başlıyor. Güney Kore'de Amerikancılar azınlığa düşüyor. Güney Kore'de Çinciler yükseliyor. Kuzey Kore ve Çin bunu Gülümseyerek takip ediyor. Bir bannikte zirtakileri atmasak olmaz. Yunanistan. Arkada size bir harita paylaşıyorum. Ne bu harita? Kıbrıs, Lübnan falan gemi işaret. Evet. Türk savaş gemisi Lübnan açıklarında seyir yapmaya, görev yapmaya devam ediyor. Lübnan açıklarındayız. Bakın, Türk savaş gemileri Lübnan açıklarında, yani Lübnan'a yakın yerdeyiz. Şöyle Kıbrıs'a daha yakın yerde, uzaklarda bir gemi daha var, savaş gemisi. Kim bu? <laughs> Füzelerden korkan Yunan savaş gemisi, Yunan fırkateyni. Yunan savaş gemisi Türk savaş gemisinin gittiği kadar Lübnan'a yakınlaşamıyor. Uzaklardan uzaklardan aklı sıra Kıbrıs Rumlarını koruyan Yunan savaş gemisi. Ama Türk savaş gemisi niye orada? Türk savaş gemisi Lübnan'ı takip etme, Lübnan'da İsrail'in hareketlerini takip etme noktasında orada bulunuyoruz. Ve tabii Lübnan'da, Lübnan Türklerinin de haklarını koruma noktasında Türk savaş gemileri Lübnan açıklarında. Aynı Kıbrıs Türklerin haklarını koruma noktasında nasıl adım attıysak, tabii Kıbrıs Türkleri adımında, Kıbrıs hamlesinde çok daha farklı konjonktürler vardı. Ama insani açıdan baktığımızda Lübnan Türklerinin de hakkını sonuna kadar koruyoruz. Yunan uzaktan uzaktan şöyle bakıyor, yaklaşamıyor. Gel la gel gel. Ağzına yandımın zirtakisi. Ve can kardeş Azerbaycan, onunla ilgili güzel, muhteşem haberlerle devam ediyorum. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Azerbaycan S A S komandoları, S A T komandoları ve yanında evet, Türk ordusunun S A S komandoları, S A T komandoları. Beraberiz, biriz. Aslında komple Türk ordusu burası. Turan orduları. Hı? Azerbaycan ordusu, Türk ordusu ortak şekilde S A S S A T eğitimi veriliyor ve yine adalara çıkma tatbikatı. Ya yapmayın böyle, adalar demeyin. Adalar demeye devam edeceğiz. Çünkü yarım etek Zirtaki'nin anladığı dil bu. Yarım etek Zirtaki'nin yandan çarklı versiyonu Cücük Kıbrıs Rumlarının anladığı dil bu. Onların anladığı dilden konuşuyoruz. Ve tabii diğer bize diş bileyen düşman unsurlarının anladığı dil bu. Tüm bunların ışığında artık Türkiye, Azerbaycan iki devlet, tek millet. Bu konseptle, bu çalışmayla, bu duruşla Allah'ın izniyle kıyamete kadar biriz, beraberiz ve ordularımız tek güçtür. Azerbaycan'da Allah korusun herhangi bir sıkıntı olursa Türkiye, Türk ordusu anında oradayız. Türkiye'de bir sıkıntı olursa Azerbaycan kahraman Türk orduları anında bizimle beraber. İşte bu iki devlet, tek millet. Selam olsun kardeşlerimize. Ulan Zirtakiler. <laughs> Bak Azerbaycan'a da birkaç ada vereceğiz ha, ona göre. Onların da hakkı. Yeter sizin durduğunuz. Det. Gidin adalarımızdan. on iki adalar, Rodos, Girit, Kerpen, Midilli, tüm adalarımız. Batı Trakya. Geleceğiz. Elbet ama elbet. Mehteranlarla tekrardan geri geleceğiz. Devam. Tabii bu tatbikatı gören Yunan koştur koştur bir yerlere gidiyor.
Suudi Arabistan. Yunan ordusu Suudi Arabistan'da tatbikatta. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Yunan basını diyor ki Suudi Arabistan Yunanistan ilişkileri hiç olmadığı kadar en yüksek seviyeye yükseldi. Çok güçlü şekilde Yunanistan Suudi Arabistan ittifakı oluşturuyoruz diyor Yunan basını. Yunan basını böyle diyor ama aslında olay bambaşka. Burada gördüğünüz sevgili dostlar sadece Yunan ordusu ve Suud ordusu değil. Suudi Arabistan'da gerçekleştirilen çok uluslu bir tatbikat. Zaten bayrakları görüyorsunuz. Ha biz yokuz, Türkiye yok. Ama Yunan bundan kendine pay çıkarıyor. Sanki algıyı Yunanistan, Yunan basını öyle bir yürütüyor ki Suudi Arabistan sadece Yunan ordusunu çağırdı tatbikata. Bu algıyı oluşturuyor. Oysa öyle bir durum yok. Şimdi şu da bir gerçek. Yunan patriotları Suudi Arabistan'da, Yunan taburu Suudi Arabistan'da görev yapıyor. İran destekli Yemen'deki Husilerin Suudi Arabistan'a herhangi bir şekilde atacağı füzeleri engelleme noktasında Yunan patriotları kullanılacak. Onun işbirliği, işte o işbirlikte gelen noktada Yunanistan Suudi Arabistan'ı kendisine çok yakın görüyor. Yunan'da kimse demiyor, Aa, Araplarla işbirliği yapıyor falan diye. Biz de Araplarla işbirliği yapıyoruz. Bizi seven sayan Araplarla işbirliği yapıyoruz. Yapmalıyız, yapacağız da. Çünkü bu coğrafya, bu Orta Doğu denen yer, dünya öyle bir noktadayız ki etrafımız yangın yeri. Bu yangın yerinde Türk Birliği, Türkistan Birliği noktasında ayakta durabilir ve ilerleyebilir ve o küffarı, büyük zalim ordularını bertaraf ederiz. Allah'ın izniyle ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Suriye'de örnek. Türk İslam orduları Suriye'de bam bam bam. Devam. İngiltere'den ilginç bir haber. İngiltere basını, manşeti arkada görüyorsunuz, akraba evliliğini yasaklamayı konuşuyor. Ha? Avrupa, medeniyet, demokrasi, den den. İngiltere'de akraba evliliği mi varmış? Sadece İngiltere'de mi var? Huu, her tarafta var. Avrupa'nın her tarafında var. Amerika'nın her tarafında var. Ve hatta ki İngiltere kraliyet ailesi komple akraba evliliği. Ve hatta ki İngiltere küresel sermayenin merkezi Londra. Londra'daki küresel sermaye şirket sahiplerinin hepsi birbiriyle akraba evliliği yapıyor. Türkleri, Kürtleri, Arapları akraba evliliğiyle suçlayan medeni Avrupa böyle bir durumda. Akraba evliliği bir gerçek olabilir ve devletin koyduğu kıstaslar çerçevesinde gerekli araştırmalar, gerekli tahliller, testler, sonuçlar onlar yapıldıktan sonra devletin koyduğu kıstaslar çerçevesinde bu akraba evliliği yapılıyor. Türkiye'de bir gerçek, İslam dünyasında bir gerçek ama Avrupa, Amerika, İngiltere öyle bir algı yapıyordu ki onlarda hiç yok. Hepsi bizde var. Ulan sizde daha beteri var. Daha beteri var. Hadi bakalım.
İngiltere demişken oraya devam edelim. Türkiye İngiltere'den on iki adet kargo uçağı alacak. Askeri kargo uçağı, arkada fotoğrafı, manşeti görüyorsunuz. Ne ki bu? Hı? E, ihtiyacımız var. Artık yani çokça yerlere seferler yapıyoruz. Alanımız, haritalarımız genişliyor. Türkiye'den Libya'ya, Türkiye'den Somali'ye, Türkiye'den Katar'a, Türkiye'den Azerbaycan'a, Türkiye'den Balkanlara, Türkiye'den Kıbrıs'a, Türkiye'den Arnavutluğa, Kosova'ya, Karadağ, Balkanlara. Ha, Karadağ demişken dünkü haritada yanlış bir harita kullandım. Kosova, Karadağ haritaları karıştırdım. Sehven yaptığım bu hatadan dolayı affola dostlar. Haberler çok olunca bazen böyle beyin karışabiliyor, harita <laughs> falan bulunca şeyler karışabiliyor. Tekrardan affola. İngiliz ordusuna ait Süper Herkül sınıfı askeri kargo uçakları Türkiye tarafından alınacağı İngiliz basınında yazılmaya başlandı. Hayırlı olsun. Milli menfaatlerimiz noktasında, ihtiyacımız noktasında en erken nasıl bu ihtiyacımızı karşılarız? İkinci elde olsa sahibinden az kullanılmış, böyle uygun fiyatlı, güzel, sağlam, böyle gerekli incelemeler yapılmıştır. Askeri kargo uçakları Türkiye'mize, tabii ki Türk dünyasına, Türk İslam dünyasına hayırlı olsun. İngiltere'den bir haber daha. Bu defa Katar'da var. Katar Emiri Şeyh Temim İngiltere'de, Londra'da. Ama İngiltere'de muhteşem bir şekilde karşılandı ve ağırlandı Katar Başkanı. Ha? Ve hatta ki Katar Başkanı o kadar bir şekilde samimi karşılandı ki İngiltere'de olaylar olaylar böyle insanları şaşırtan gelişmeler yaşandı. Aslında bu şaşırtan gelişmeler İngilizleri şaşırtmıyor. Daha doğrusu maalesef bizde bulunan devşuk kafaları şaşırtıyor. İngiltere'de Katar emiri ne yaptı ki bu oldu? Böyle şaşkınlık yaptı. Anlatıyorum. Katar emiri Şeyh Tamim bizzat İngiliz Kralı Charles tarafından ve tam tekmil karşılandı. Yani İngiliz kralı, yanında karısı, ondan sonra işte çocukları, prensler, prensesler, onlar bunlar, veliaht prensler hepsi boncuk gibi dizildi. Katar emirini karşıladı. Şeyh Tamim İngiltere parlamentosunda da konuşma yaptı.
The United Kingdom and Qatar are strategic and investment partners.
Hı? Bak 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 bak.
We are committed to mutual strengthening.
Hani hem monarşi hem demokrasi, hem İngiliz kraliyetinde hem de İngiliz demokrasisinde, meclisinde konuşma yapan bir Arap Katar kralı.
We wish to increase investment into the U K infrastructure, science and technology sectors, including A I, defense, and education.
Ana. Esas işin burası ilginç.
We are particularly excited in our investment in healthcare and health.
En ilginç yanı ise şu. Arkada videoyu görüyorsunuz.
Your Highnesses, Assalamu alaikum.
Bir dinleyelim.
Hayakum maratan ukhra في المملكة المتحدة بلدكم الثاني.
Evet, İngiliz kralı Katar emirinin onuruna verdiği akşam yemeğinde ayağa kalkarak Arapça konuştu. Katar emirini, Katar kralını Arapça selamladı. Ha? Arapça, İngiliz. Hani güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılan İngiltere, İngiliz kralı. Evet. Vay Arabaşı İngilizler diyen çıkmadı mı? Vay ülkeyi, İngiltere'yi Araplara sattınız, Katar'a sattınız diyen İngiliz çıkmadı mı? Ee, çıkmadı. Çıkmaz.
Petrol, gaz, dolarlar, eurolar, sterlinler, para, para, para. Her ülke milli menfaatine bakar. İngiltere'de bu ekonomik sıkıntılardan geçiyor. İngiliz ekonomisi ayakta kalma adına Katar'ın parasına, petrolüne, gazına ihtiyacı var ve işte böyle karşılıyor. İngiltere'yi satmıyor. Katar'dan daha çok yatırım almaya çalışıyor. Katar'dan daha çok para almaya çalışıyor. Katar'ın İngiltere'de yüz milyarlarca dolar yatırımı var. Katar Türkiye'ye on beş yirmi milyar dolar yatırım yaptı diye. Bizim değişik kafalar. Tuuu! Türkiye'yi Katar'a sattınız, Araplara sattınız, onu yaptınız. Zıt! Kafayı mı yediniz oğlum, manyak mısınız siz? Katar emiri, Osmanlı zamanından beri atanan ailenin soyundan gelen kişiler, bize bağlı kişiler, Türkiye'ye bağlı, Türklere bağlı insanlar, yöneticiler değişmediler. Onun için o Arap ülkelerinin hepsi, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Mısır, o şu bu hepsi Katar'ı kuşattıydı. Katar'ı ablukaya aldılardı. Katar'a savaş ilan ettilerdi. Türk ordusu Katar'a acilen gitti Katar'ın çağrısıyla ve orada Katar'ı korumaya aldık. Katar'ı bu diğer Arap ülkelerinin işgalinden kurtardık. Onu da planlayan kimdi? Amerika, İsrail, İngiltere'ydi. Hepsinin planını Türkiye Katar'a tam bir destek olarak boşa çıkardıydı. Şimdi Katar'ın arkasında Türkiye'yi bilen, Türkiye'yi gören İngiltere taktik değişiyor. Sinsi bacak İngilizler diye boşa demiyorum. Uzun bacak İngilizler diye boşa demiyorum. Katar Türkiye'yi seviyor. Katar Türkiye'nin kara gün dostu, diyor ki ben paramı Türkiye'ye vermek istiyorum. Ben paramı Türkiye'de değerlendirmek istiyorum. Ama içimizdeki İngiliz maşalı, Alman maşalı, Amerikan maşalı, Avrupa maşalı, İsrail maşalı, Pers maşalı, İran maşalı, Rus maşalı kafalar, o para Türkiye'ye gelirse Türkiye'de daha çok yatırım olur. Türkiye daha çok kalkınır. Türkiye daha çok askeri teknolojilerde üretim yapar. Türkiye daha çok tam bağımsızlık noktasında fabrikaları büyütür, Ar Ge çalışmalarını büyütür, teknolojilerini hız verir. Uçağını yapar, onu bunu daha da hızlı yapar. Onu yapacağını bildiğinden bas bas bağırıyorlar. Algılar yapıyorlar. Maalesef sosyal medyada da buna kanan maalesef insanlarımız oluyor. Onun için burada anlatıyorum, söylüyorum. Hem de onlar bilgilensin diye gerçek durumlar nedir Bilal Feyza sizlere dili döndüğünce anlatmaya çalışıyor. İnşallah vakit gelecek, öyle bir zaman gelecek ki Katar tüm parasını İngiltere'den, Amerika'dan, oradan buradan çekecek, Avrupa'dan çekecek, Türkiye'ye kaydıracak. Çünkü Türkiye, Türkiye'den büyüktür. Büyük Türkiye haritası canım, misak-ı milli haritamız. Çok büyüyoruz. Hı? Ve o Katar milyar milyar dolarlarını İngiltere'ye değil de, Amerika'ya değil de, Avrupa'ya değil de Türkiye'ye yatırmak istiyor. Ama içimizdeki ambutiller yok olmaz olmaz.
Allah akıl versin. İnşallah gün gelir, akıllanırlar. O günü görür müyüz? Çok da bir ümidim yok ama inşallah diyelim. Ve tarihi antlaşma. Kırgızistan ve Tacikistan arasında yıllardır süren sınır antlaşmazlığı çözüldü. Tamamen çözüldü. Elhamdülillah. Hayırlı olsun Kırgızistan'a, hayırlı olsun Tacikistan'a. Kırgızistan-Tacikistan arasındaki yaklaşık dokuz yüz yetmiş kilometrelik sınırın beş yüz kilometresinde sorunlar vardı. Yani Kırgızistan, Tacikistan diyor ki benimdir, senindir, odur, budur. Ve hatta ki bu savaşın eşiğine geldiydi. Tacikistan tarafı Kırgızistan'a savaş açtıydı. Böyle kısa ölçekli bir savaş yaşandıydı. Kırgızistan geri Tacikistan'ı dışarıya attıydı. Böyle bir durumla yaşandıydı bundan bir sene ya da iki sene önce. Anlattıydım sizlere. Türk İHA'ları, SİHA'ları Kırgızistan tarafından kaldırılıp Tacikistan ordusuna karşı kullanılmıştı. T B ikiler, Ankalar falan. Şimdi bu sorun Türk masası etrafında çözüldü. Türkiye Tacikistan'ı da Kırgızistan'ı da masaya davet etti ve onların sorunlarını Türkiye çözdü. Türk devlet haklı Kırgızistan'a ve Tacikistan'a arka planda yaptığımız çalışmalarla beraber bu uzlaşı sonunda sağlandı. Yılların sınır sorunu artık bitti. Kırgızistan ve Tacikistan tam manasıyla sınırda antlaşmazlık çözüldü. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Büyüyen güç, büyüyen ülke hem Kırgızistan, diğer taraftan Türk Birliği içinde güçlenen Kırgızistan ve Türk Birliği'nin yanında yer alması gereken Tacikistan. Her daim diyordum, Tacikistan bizim yanımızda yer almalı. Çünkü Türkistan diyarında önemli bir noktada bulunuyor Tacikistan. Tacikistan'ı ne Çin'in, ne İran'ın, ne Rusya'nın, ne de Amerika'nın kollarına bırakamayız. Türkiye ile beraber, Türk dünyasıyla beraber Tacikistan da bizimle beraber büyüyecektir inşallah. O zaman hayırlı olsun, devam. Ve Almanya Rusya arasında ilk kez sıcak saatler, ilk kez Rus ordusu Alman ordusuna ateş açtı. Ne diyorsun Bilal Feyza? Bir dakika. Çok tehlikeli. Arkada manşeti paylaşıyorum. Alman Welt gazetesinin haberi. Rus savaş gemisi Baltık Denizi'nde Alman ordusuna ait bir helikoptere, savaş helikopterine ateş açtı. Rusya, Baltıklarda beni kimse engelleyemez ve durduramaz noktasında kararı var. Çünkü Kaliningrad Rusya'nın Avrupa'daki toprak parçası. Rusya diyor ki beni Kaliningrad'dan önüme geçemezsiniz. Kaliningrad'dan beni uzaklaştıramazsınız. Bunu yapmaya çalışırsanız Avrupa'ya ateşlerim. Rus ateşi gelir. Ve ilk kez İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne ilk kez Rusya, Rus orduları, Moskov gücü Alman ordularına ateş açtı. Şimdi tabi burada şu var. Ruslar Alman helikopterine işaret fişeği ateşlediler. Aydınlatma fişeği vardı, böyle takarsın tabanca, çat sıkarsın, onu ateşlediler. Hani tam bir böyle silah değil. Bunu söyleyelim. Fakat ilk kez bir Rus savaş gemisi, ilk kez bir Rus gücü Alman gücüne, Alman ordusuna bir şekilde ateş etti. Tabi o ateşlenen mühimmat, işaret fişeği gidip helikoptere vursa neyi vurmasa neyi, ama mesaj anlamıyla çok derin. Şimdi işaret fişeği yarın dang dang tıpa. La Hans, Helga, Moskova şakası yok. Alman helikopteri orada ne geziyor?
Rus savaş gemilerini takip ediyor. Rusya'nın hareketliliğini takip ediyordu. Yani o kadar da yaklaşmaya ne gerek vardı? İşte Alaman'ın Hans'ı bir ayı çekti herhalde. Oraya doğru helikopteri sürdü. Amerika'dan aldığı gazla, İngiltere'den aldığı gazla sürdü ama tıpayı hazır yiyecekti. Üçüncü Dünya Harbi'nin, Üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleyecekti ama geri geri kaçtı. Vaziyet alın, ortalık karışacak gibi, Allah korusun diyelim bu eksende. Ruslar Ukrayna'da Amerika'yla, NATO'yla, İngiltere'yle boğuşuyor, uğraşıyor. Ardından Suriye'de hiç beklemediği anda tak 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 Türkiye destekli muhaliflerden tokat yemeye başladı. Rusların sıcak denizlerdeki, Akdeniz'deki tek limanı Tartus Limanı Lazkiye'deki büyük tehlike altında ve diğer taraftan bir de Alaman Hans Helga Baltık Denizi'nde Rus savaş gemisini gözetlemeye aldı. Ruslar demek ki acısını Almanlardan çıkaracak. Aman istemiyoruz, Allah korusun diyelim, fakat son dakika gelişme böyleydi. Dünya hareketli, her taraf hareketli, her taraf hareketli, biz de hareketliyük, genişliyoruz, büyüyoruz, büyüyoruz, büyüyeceğiz. Misak-ı millimiz tam şekilde oluşturacağız inşallah. Burada durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.